Orta saha noktasından kalenin içindeki meyve suyunu vur. Küçük. Çok az farkla gitti. Evet. Ahmet Yasin orta sahadan vuracak. Tam 30 metre. Buradaki küçük meyve suyunu vurması gerekiyor. Gol oldu ama vuramadı. Top dışarı gitti bu arada. Hadi Ömer Kerem. Daha önce su şişesine yapmıştık. 0,5 su şişesine. Hatta onunla ilgili videolarımız var. Onları vurmak daha rahat sanırım. Çünkü bu meyve suyu bayağı küçük. Evet, başla. Daha iyi, hadi bak sıcakta yanıyoruz. Koş hemen. Evet, iyi şut. Konsantre. Burada ve burada. Vurmayacaksın ha. Yakacaksın bizi güneşte. Son 3 hakkın. Vuramazsan 10 şınav ceza. Çok az yani kaldı ama vuramadım. Son 2 hakkın. Son hakkın. Bu meyve suyu da çok küçük oldu sanırım ya. Ve çok uzak. Ömer ne bekliyorsun?
Hadi bir hak daha verdik sana. Bence tüm sorun şey, tam bir odaklan. Hedefe odaklan. Bekle. Hedefe odaklan. Beni dahil kimseyi duyma. Kimse yok, sadece sen varsın. Top, meyve suyu. Sen. Şimdi faul verdiği için biraz daha bak şu. Bak şimdi. Faul verdiğin için penaltı noktası burada mı? Neredeyse meyve suyu tam penaltı noktasının önünde. Dolayısıyla onu vurabilmen için sağ ayakla attığın için faul alacak. Faul alacağı için penaltı noktasının şurasına top atacaksın. Ne de olsa o dönecek böyle. Öyle odaklan. Biraz zor oldu herhalde. Aleykümselam kardeşim. Yozgat'a selam olsun. Bir de ben deneyeyim ya. Çok zor ya. Tekte atarım diyen arkadaş biraz zor atarsın. Mesela daha önce biz pet şişeyi tekte vurduk. Çok oldu ama yani bu meyve suyu çok küçük. Az kaldı ama olmadı yine de. Bence heyecan yapıyor. Şöyle uzaklaşalım bir. Ah be. Biraz daha yavaş at bak. Tavsiyeler var. Teşekkür ederim kardeşim. Bak kaleci Ömer diyor ki biraz daha yavaş atsın diyor. Aa, <laughs> çok az kaldı milim.
Abi daha yavaş.
Topu kaldırırsan vurma şansın %50 düşer. Topu kaldırmadan vur.
Yavaş geldi. Yavaş geldi baba. Yavaş geldi. Osman yavaşladım gel.
Evet işte bu. <laughs> Vurdu sonunda.
Yavaş geldi.
Tamam. Tamam o bitti. Şimdi yeni oyuna geçiyoruz. Tamam onu kenara koy. Sonra çöpe atarız, kenara koy. Şimdi topu buradan atıyoruz. Yarı saha. Top nereye giderse, top nerede durursa oradan şut çekiyoruz. Düzeltmeden tekte. O yarı sahayı geçti mi bir tık önüne alabilirsin. Direkten döndü. Topun durduğu yerden devam. Bugün direklere çalışıyor Ahmet Yasin. Kaleci başarılı. Mesafe uzak. 30 metre civarında. Ve top 5 numara, onu bir belirtelim. Herkes o topu kaldıramıyor. Yani her seferinde söylüyorum ama gerçekten hani ağır top. Güzel şut. Kalecinin çabası yetersiz aslında, iyi hamle yaptı ama boyu yetmedi. Birazdan tek kale maç yaptıracağız. Ömer Kerem kaleye geç. Başlat. Elini al topu. Elini al, kaleye geç. Şimdi tek kale maç. Ahmet Yasin'le Yasin. Yasin kaç doğumlusun? 2011. Ahmet Yasin de 2013'lü. 2 yaş var aralarında. Normalde Yasin bizim kalecimiz gençler arasında ama bugün Ahmet Yasin'le rakip maç yapacaklar. Tek kale maç. Çıkma yok.
Kaçta?
Bakacağız ona. Başla. Evet, Ahmet Yasin gol yedi. Dönen top. Kaleciden dönen top. Daha akıllı oynayacaksın bu oyunu. Çıkma yok. Dönen top alabilir. Her şey olabilir. Dolayısıyla net, garanti oynayacaksın. İzleyen arkadaşlar yayını beğenebilir mi? Rica etsem. Evet, Yasin biraz geride kaldı. Gol. Bence başlasın. Bence başlasın. Bir daha git gel olmasın. Şu an 1-1. Top Yasin'de. Ahmet Yasin'den güzel bir gol geldi. Yasin aldı gidiyor. Ahmet Yasin kaptı topu. Ahmet Yasin ikinci golü attı. Aleykümselam Mustafa'cığım, hoş geldin. Evet, Ahmet Yasin aldı topu. 3-1 oldu. Kaleciye veriyorum topu. Ömer biraz top tut. Uç toplara. Yasin yaklaştırma, dal. Yaklaştırırsan şut çekersin. Skor 4-1. Hadi Yasin biraz canlan. Kaleciden gelen topları senin sıcak ama yani kaleciden gelen topları biraz almalısın. Hava sıcak. Çocuklara hak veriyorum. Zeyt.
Ben kaleye geçeyim ya.
O birazdan 10'da bitiyor. O zaman oyuncu değişikliği ve kaleci değişikliği olacak. Aleykümselam Onurcan. Hoş geldin kardeşim. Evet, top Ahmet Yasin'de. Belki oradan vurabilir. Üstten gitti. Ha, devam ediyor, devam ediyor. Çıkma yok. Ve Yasin 2 oldu. Kaç? 5-2 mi? Şu an skor 5-2.
Abi düzgün.
Aleykümselam. Ömer, Yusuf, hoş geldiniz yayına. Ahmet Yasin bir gol daha attı. Arkadaşlar Yozgatlı kardeşleri de takip alabilirsiniz. Güzel videoları var. Ahmet Yasin çok kötü vurdu. İki gol yedi zaten. İkisi de kendi hatası. Ve topu yine Yasin aldı. Bakalım ne olacak. Yasin kaptırdı. Top Ahmet Yasin'de. Şut mu çekeceksin hep? Attığın gol oluyor. Biraz çalım yap o zaman. Ahmet Yasin geçti Yasin'e. <laughs> Yine gol. En iyisi bizim maçı bitirelim. Zeyt gel. Ne oldu? Beni bağlamaz. O zaman yenilirsin yorulduysan. Kaleye Yasin geçiyor. Zeyt'le Zeyt Suriyeli kardeşimiz. Zeyt'le Ahmet Yasin birebir oynayacak. Zeyt, çıkma yok. Tek kale maç yapıyorsunuz. Tamam mı? 5'te bitiyor bu kez. Sen kaç doğumlusun? 2000 kaç doğumlusun? Doğum tarihi?
2012.
2012. Tamam. Ahmet Yasin'den bir yaş büyük ama fiziği bayağı büyük. Bizimki olur. Vay Eray'a bak. Hain Eray. Hadi Zeyt ha. Sorarım sana. Eray seni kaleye bekliyoruz bu arada. Evet Ahmet, o golü yemeyeceksin. Yemeyeceksin. Sıcak olabilir biliyorum. Biz öncesinde bayağı bir antrenman yaptık. Biraz yoruldu ama yapacak bir şey yok. Şu an Ahmet Yasin 1-0 yeniliyor. Güzel şut. Ama acele etti bence. Vuruyor gibi yapıp soluna çekebilirdi. Sonra kaleciyle karşı karşıya direkt garanti gol yapardı. Devam et, çıkmadı.
Evet, Ahmet kaptı topu. Evet. Ahmet'in en sevdiği gol stili bu. 1-1. Hadi 5'te bitiyor. Devam et, çıkma yok. Devam. Evet, şutu kapatman gerekiyor yetişip. Evet. Evet, işte bu. Çekeceksin. Evet. Orada direkt vurursan başladı, geç. Şu an kaç? 2-1 mi? 3-1 mi?
2-1.
2-1. Ahmet, biliyorum yorulduğunu ama maçın bitmesini istiyorsan maçı bitirmelisin. Yoksa bitmez. Güzel bir cümle oldu. <laughs> Şutu kapat.
Devam.
Şu an 2-2 maç. Eray, o zaman çok biliyorsan kaleye gel oğlum. Oo, güzel şut, güzel kurtarış. Zeyti her topa <laughs> burun vuruyor. 3-2 oldu. Ahmet Yasin bayağı yoruldu çünkü tam saha 50 tur koştu. Sonra şut çalışması yaptık. Havada çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Yasin, bunu yememen lazım bak. Sonra Eray laf ediyor sana bak. Oo, çok iyi şut. Az farklı out'a gitti. Ama devam ediyor oyun. Çıkma yok bu oyunda. Ahmet Yasin, izlersen golü yersin. İzlemeyeceksin.
Devam mı?
Devam devam, çıkmasın. Kaleye gelene kadar vakit geçiyor. 3-3 mü oldu? Devam. Maç İstanbul'da kardeşim. Oo, çok iyi çalım geldi. Ama yine burun vurdu ya.
Ahmet Yasin'den kafa ve gol. Kaç kaç?
Atan yeniyor.
4-4, 6'da biter.
Atan yeniyor.
Ahmet. 5-4 Sait önde. Ay çok iyi gidiyor. Geç hemen. 5-5 oldu. Devam diyor Ahmet. Ahmet atarsa maç biter. Atar gibi kaçırmaz bunu. Ve bitti. 6-5 yendi Ahmet Yasin. Şimdi yoruldu mu Ahmet Yasin? <laughs> Tamam şimdi şöyle yapıyoruz. Ahmet Yasin yoruldu çıkıyor. Fatih çekiyor. Zeyt. Onunla ikiniz. Ömer Kerem'le ben.
Eray bak ben çekiyorum ha.
Bekle gidiyor. Ahmet Yasin çok antrenman yaptı, yoruldu çıktı.
Evet.
Başla. Evet. Sen de o.
İsmoş kalk.
Nerede o? Tamam, başla. Çok iyi pas.
Aa, kim aklımdan? Pardon.
Evet, milli futbolcumuz. Köşede üstünü değiştiriyor.
Çıkma yok Ömer. Yanına geldim. İstediğin yere at, ben alırım. Bu kadar. Geç içeri. Geri sesi gelmiyor. Spiker öldü herhalde.
Ben mi? Ben ölmedim.
Go go. Canlı yayından Eray'ı çağırır mısın?
Eray. Eray izliyor mu lan? Canlı yayın olmaz da gidip çağırıp geleyim mi?
Yok, orada yazıyor. Geleceğim geleceğim diyor, gel.
Eray gel, bekliyoruz seni.
Ömer.
İşte milli futbolcu. Daha 19 yaşında. Çevik, hızlı.
Bravo.
Küçücük çocuktan gol yedi. Dün kızdan beşik yedi.
Ben mi?
Zeyt de öyle.
Ya.
Su abi dün buraya bir kız geldi. Zeyt var ya, Zeyt hiçbir şey yapamıyor kıza.
Aynen.
Aynen.
Spiker hep yalancı oluyor.
Ben mi? <laughs>
Kaç kaç ya? 3-1 mi?
Arkadaşlar. Kalecimiz çok iyi. Eray'a gerek yok da. Yürü, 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 yürü. Vurdu, gol! Küçücük çocuk gol attı, ayıp. Adam tutun adam. <laughs> Ahmet Yasin çok iyi mi? Eray burada mısın? Zeyt kaptırdı. Zeyt beşik yiyecekti, aldı. Zeyt. Zeyt geçti. Sufi abi.
Gol. Mesela bunlar çok kötü oldu. Ahmet al. Sonra abi Ahmet çeksin, ben gidip geliyorum. Eray'ı çağırayım ben. Eray yok. İşte milli futbolcu. Gol kralı. <laughs> Liginin en iyisi.
Ver şunu.
Ahmet Yasin.
Ver. Verir misin? Al şunu ya.
Dur kamerayı değiştir. Ne yaptın lan? Arka planı kapat. Bu ne? Sen bilmen lazım bunu ama. Hayır, seni çekiyor bak. En az bir dakikalık video gerekir. Al sen de devam et. Hadi ben gidiyorum. Ben seni çekiyordum ne güzel.
Baba.
Geç futbolcu. Tamam ben böyle çekiyordum bir dakika. Bir yap. Geç. Geç.